Kanada Matematik Olimpiyatlarında 1995'te çıkan bir sorunun çözümünü yapacağım arkadaşlar. Soru şu şekilde. Fx fonksiyonu verilmiş. 9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 3. Buna göre f1 bölü 1996 artı f2 bölü 1996 artı f3 bölü 1996 şeklinde gidiyor. F 1995 bölü 1996'ya kadar devam etmiş. Şimdi benim burada fx'im nedir? 9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 3. Burada görmesi zor tabii sizin için. F1 eksi x'i yazalım. F1 eksi x'i yazdığım zaman bu ne olur? 9 üzeri x yerine 1 eksi x yazıyorum. Bölü 9 üzeri 1 eksi x artı 3. Şimdi bunu düzenlediğim zaman ne olur? 9 bölü 9 üzeri x'tir. Üst taraf bölü 9 bölü 9 üzeri x artı 3. Burada paydam 1. Paydaları eşitleyeceğim. 9 üzeri x dedim diyelim. Bu bana ne verir? 9 bölü 9 üzeri x bölü 9 bölü 9 üzeri x artı 3 çarpı 9 üzeri x bölü 9 üzeri x. Şimdi paydadaki kısmı şurası var ya, bunu ortak paydada yazabilirim. Ortak paydada yazalım onu. Şöyle olacak. Artı diyeceğim. 9 üzeri x. Şimdi dikkat ederseniz şunlar sadeleşir. Çünkü alt tarafı şu kısmı ters çevirip çarpıyorum ya. Sadeleşecek. O zaman ne gelecek burada? F1 eksi x eşittir 9 bölü 9 artı 3 çarpı 9 üzeri x. Burada bir sadeleşme var. 9 bölü alt tarafı 3 parantezine alalım. 3 artı 9 üzeri x. 9 ile 3 sadeleşir. Burada 3 kalır. Ne olur? F1 eksi x eşittir 3 bölü 3 artı 9 üzeri x. Onu 9 üzeri x artı 3 olarak yazalım. Şimdi görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın fx 9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 3'tü. F1 eksi x 3 bölü 9 üzeri x artı 3. Şimdi bu ikisinin toplamı bize ne verir? 1 verir aslında. Dikkat edin. Fx ile f1 eksi x'i düşünün. Bunları alt alta topladığımda ne verecek bana? Fx artı f1 eksi x eşittir.
9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 3 artı 3 bölü 9 üzeri x artı 3. Topladığın zaman üst taraf 9 üzeri x artı 3, alt taraf da 9 üzeri x artı 3. Yani 1. Yani bu ne demek şimdi? Fx ile f1 eksi x'in toplamı 1'miş. Şimdi bunu soruyu çözerken kullanacağız. Sorumuzda ne diyordu? Şu ifadenin değeri nedir? Bunu bulmamızı istiyordu değil mi? Şimdi ben şunu buldum. Şuraya bir de f 1994 bölü 1996. Bunu da ekleyelim şuraya. Anlatmak daha rahat olacak. Böyle yaparsam. Şu araya onu da eklediğimizi farz edelim. Bakın şimdi. Biz neyi bulduk? Fx artı f1 eksi x eşittir 1 bulduk değil mi? Şu ikisine dikkat edin. F 1996, F 1995. 1995. Bir kere F1 bölü 1996 ile F 1995 bölü 1996'nın toplamı 1'dir. Neden? Çünkü şu ikisinin toplamı, yani 1 bölü 1996 ile 1995 bölü 1996'nın toplamı 1'dir değil mi? Fx artı f1 eksi x1 olduğuna göre bu ikisinin toplamı 1 verecek. Aynı şekilde 2 bölü 1996 ile 1994 bölü 1996'nın toplamı da 1. Dolayısıyla f 2 bölü 1996 artı f 1994 bölü 1996 bize 1 sonucunu verir. Bu böyle devam edecek. Bakın. Burada 1900 F3 ile, yani F3 bölü 1996 ile F 1993 bölü 1996'nın toplamı da 1 verecek. Toplamda kaç tane 1 oluyor ona bakalım şimdi. Bakın burada 1'den 1, 2, 3 işte gitmiş 1995'e kadar değil mi? Kaç tane terim var? 1, 2, 3, çat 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 1995'e kadar gitmişiz. Tam 1995 tane terim var. Terim var. Burada birinci ile 1995'inin toplamı 1. İkinci ile 1994'üncünün toplamı 1. Üçüncü terimle 1993. terimin toplamı 1. Böyle devam. Kaç tane 1 var? Çifter çifter eşleşiyorlar değil mi? 1995. O zaman bunu şöyle düşünürüm ben. 1994 2'ye bölün 1994'ü.
Kaç olur? 18 2'ye böldüm 9. Sonra 19 tekrar 9. Sonra 14 geldi 7. 997 terim. Yani 997 tane 1 var. Çünkü 2 2 sayıyoruz ya bunları. 997 tane 1 oluşur. Ama bir tane terim onlardan ayrı olacak. Hangi terim onlardan ayrı olur biliyor musunuz? Tam ortadaki terim. Yani sağdan saydınız, soldan saydınız değil mi? Sağdan 997 tane terim sayın. Sağdan 997 terim sayın. Soldan 997 tane terim sayın. Tam bir tane ortada terim var, tamam mı? O terim bu eşleşmenin dışında. O terim de hangisi? 998. terim. 998. terim nedir? F 998 bölü 1996'dır. O zaman verilen şu ifadenin tamamının değeri şu. 997 tane 1 vardı. Artı F 998 bölü 1996. Sonuç bu olacak. 998'i 1996'yı böldüğünüzde 1 bölü 2 sadeleşme olur. Sadeleştirin. 1 bölü 2. Yani sonuç 997 artı F 1 bölü 2 olacak. Şimdi fx neydi? 9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 3'tü. O zaman 997 artı x yerine 1 bölü 2 yazıyorum. 9 üzeri 1 bölü 2 bölü 9 üzeri 1 bölü 2 artı 3. 997. 9 üzeri 1 bölü 2 nedir? Karekök 9'dur. Yani 3 bölü 3 artı 3. 997 artı 3 bölü 6. Yani 997 artı 1 bölü 2. Sonuç 997 artı 1 bölü 2. 2 ile 997'yi çarpın. Az önce de bölmüştük zaten. 1994 payda işliyorum. 1994 artı 1 bölü 2. Cevap 1995 bölü 2 olur o zaman arkadaşlar. Kanada Olimpiyatlarında çıkan bir soruydu. Bence gayet de güzel bir soru. Bu tarz sorular şey yapacağım. Yani çözümleri yapacağım arada sırada. Çünkü şu anda fonksiyonlar konularının anlatımlarını yapıyorum. Özellikle TYT, AYT kısımları ve prekalkülüs alanlar için yapıyorum bunu. Bakalım, umarım faydasını görürsünüz. Böyle zor soruları da içerikleri beğenirseniz arada like atın veya takibi alın ki ben de yaptığım işinize yaradığını bileyim. Ona göre şey yapacağım. Serileri ona göre devam ettireceğim.